Merhaba, ben Profesör Doktor Engin Dursun. Lokman Hekim Üniversitesi Mesleki Beceri ve Simülasyon Merkezi Müdürüyüm. Lokman Hekim Üniversitesi Mesleki Beceri ve Simülasyon Merkezi, sağlık temalı bir üniversite olması nedeniyle tüm fakülte ve sağlık meslek yüksekokulu öğrencilerinin mezuniyet öncesi ve sonrası klinik ve mesleki becerilerini geliştirmeyi hedeflemektedir. Öğrencilerin sınıf ve laboratuvar ortamında edindikleri temel bilgi ve becerileri hastane mimarisine uygun planlanmış alanlarda gerçeğe yakın stres altında gerçek hasta senaryolarını deneyimleyerek uygulama fırsatı bulmalarını amaçlamaktadır. dokuz yüz elli metrekarelik alanda hizmet veren simülasyon merkezi acil, ameliyathane, yoğun bakım, servis, standart hasta odası, poliklinik ve eczane gibi hastane ortamını birebir yansıtan özel donatılmış alanlara sahiptir. Ayrıca bilgisayar destekli simülatörler ve beceri maketleriyle her türlü hasta tipi ve hastalık senaryosu sunulmaktadır. Öğrencilerin gerçekleştirdiği faaliyetler kayıt altına alınarak değerlendirilmekte ve debriefing uygulamaları ile eğitimin kalıcılığı sağlanmaktadır. Merkezde öğrencilerin her türlü beceri, iletişim, tutum ve davranışlarını geliştirebilecekleri eğitim faaliyetleri verilmektedir. Eğitimlerde parça beceri maketleri, bilgisayar destekli simülatörler ve eğitimli simüle hastalar kullanılmaktadır. Bu sayede öğrencilerin gerçek hasta senaryoları ile ekip sorumluluğu içerisinde deneyim kazanmaları hedeflenmektedir.